Abacı ismi, kökeninde Anadolu'nun binlerce yıllık çalışma etiğini ve toplumsal dayanışma kültürünü taşıyan, köklü ve üretken bir isimdir. Abacı kelimesi, esas olarak aba dokuyan, aba yapan kişi anlamına gelir. Aba ise, yün, keçi kılı gibi doğal malzemelerden yapılan, Anadolu'da yüzyıllar boyunca hem sıcak tutan hem de dayanıklılığı ile bilinen bir giysidir. Bu nedenle Abacı ismi, yalnızca bir zanaatkarı değil, aynı zamanda emeğiyle toplumun merkezinde duran, koruyan, üreten ve bir araya getiren figürü temsil eder. İsmin derin enerjisi, hem üretkenliğin hem de toplumsal faydanın, hem bireysel emeğin hem de kolektif ruhun bileşimidir. Yaratılış esması olarak Elbiri esmasını seçiyorum. Elbiri, her şeyi kusursuz biçimde yaratan, var eden ve şekil veren anlamındadır. Abacı isminin enerjisinde yaratım, emek ve üretim vardır. Tıpkı bir abayı ilmek ilmek dokuyan, sabırla ve sevgiyle işleyen bir usta gibi. Elbiri esmasının titreşimi, abacının ruhunda hem kendi yaşamını hem de çevresini güzelleştiren bir güç olarak kendini gösterir. Bu esma, abacının kaderinde yenilik, üretkenlik ve topluma fayda sağlama potansiyelini yükseltir. Abacının uğurlu taşı kehribardır. Kehribar, özellikle kalp ve timus bezi yakınında taşındığında hem koruyucu hem de enerji dönüştürücü özelliğiyle öne çıkar. Eski Anadolu inançlarında kehribar taşı, negatif enerjiyi emen ve pozitif enerjiye dönüştüren bir tılsım olarak görülür. Abacı, bu taşı kalp hizasında bir kolye ya da cebinde taşıdığında, hem ruhunu hem de çevresini dengede ve huzurlu tutar. Uğurlu günü salıdır. Salı, Mars'ın ve eylemin günü olarak bilinir. Abacı, salı günleri kendini daha enerjik, üretken ve atılımcı hisseder. Yeni projelere başlamak, uzun zamandır bekleyen işleri tamamlamak ve topluma katkı sunan faaliyetlerde bulunmak için salı günü en uygun zamandır. Uğurlu rengi toprak kahverengisidir. Toprak kahverengisi, hem köklenmeyi hem doğallığı hem de sadeliği simgeler. Abacı için bu renk, hem içsel gücün hem de yaşam enerjisinin sembolüdür. Kıyafetlerinde, aksesuarlarında ya da yaşam alanında bu rengi kullanan abacı, kendini daha dengeli ve huzurlu hisseder. Uğurlu kokusu sedir ağacıdır. Sedir, Anadolu'da hem kutsal hem de güçlü bir bitki olarak bilinir. Sedir kokusu, zihni açar, stresi azaltır ve köklenme duygusunu güçlendirir. Bilimsel olarak da sedir ağacının rahatlatıcı etkisi, insanın bağışıklık sistemini ve zihinsel berraklığını desteklediği gösterilmiştir. Abacı, sedir kokusunu düzenli olarak parfüm, doğal yağ veya ortam spreyi olarak kullanırsa, ruhsal bütünlüğünü ve iç huzurunu koruyabilir. Abacının uğurlu sayısı dörttür.
dört. Numerolojide köklenmenin, düzenin, sağlam temellerin ve çalışkanlığın sayısıdır. Abacının hayatında disiplin, emek, istikrar ve pratiklik ön plandadır. Hayatında genellikle uzun vadeli planlar yapar. Başladığı işi mutlaka bitirir ve çevresine güven verir. Uğurlu bitkisi kekiktir. Kekik, hem Anadolu mutfağının hem de halk tıbbının vazgeçilmez bitkisidir. Kekik, bağışıklık sistemini güçlendirir, bedeni ve zihni arındırır. Abacı, kekik çayı içerek, taze keki evinde bulundurarak ya da kekik yağıyla enerji temizliği yaparak hem sağlığını hem de ruhunu koruyabilir. Uğurlu frekansı üç yüz doksan altı Hertz'dir. üç yüz doksan altı hertz, kök çakrayı uyaran, korkuları, kaygıları ve negatif enerjileri dönüştüren bir frekanstır. Bu frekansta yapılan meditasyonlar, abacının hem ruhsal hem de fiziksel olarak köklenmesini, güven ve motivasyonunu artırır. Uğurlu mantrası ise abacıdır. Bu mantrayı sabahları, gün içinde zorlandığında ya da yeni bir işe başlarken, özellikle kalp merkezine odaklanarak tekrar etmesi, abacının içsel gücünü, üretkenliğini ve köklerini hatırlamasını sağlar. Abacı, abacı, abacı. Abacı isminin anlam enerjisi, üretkenlik, dayanıklılık, sadelik, koruyuculuk, toplumsal aidiyet ve sabırla bütünleşir. Etimolojik olarak aba kelimesinden türemiştir ve aba dokuyan, yani toplumun ihtiyaçlarına cevap veren üretken kişiyi simgeler. Anadolu kültüründe abacılar sadece zanaatkar değil, aynı zamanda topluma yön veren, insanların güven duyduğu, işinin ehli, sözüne sadık kişiler olarak bilinir. Tarihi olarak Abacı ismi, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e Anadolu'nun hemen her kasabasında ve şehrinde karşılaşılabilecek bir esnaf, lonca ya da aile adı olarak geçer. Abacıların kurduğu loncalar, yalnızca ekonomik değil aynı zamanda sosyal dayanışmanın merkezindeydi. Anadolu'da abacıya git, işi ona bırak sözü, güvenilirliğin, ustalığın ve iş bitiriciliğin ifadesidir. Sosyal enerjisiyle abacı, bulunduğu ortamlarda güven, huzur, çalışkanlık ve dayanıklılık kaynağıdır. İnsanlar onun yanında kendilerini rahat, emniyette ve desteklenmiş hissederler. Abacı, ailede koruyucu, iş hayatında üretken, arkadaş çevresinde ise çözüm odaklı bir profil çizer. Toplumsal olaylara duyarlıdır. Yardıma ihtiyacı olanlara destek olmayı, dayanışmayı ve topluma katkı sunmayı önemser. Psikolojik olarak Abacı ismi, sabır, çalışkanlık, pratik zeka, güvenilirlik, sadelik ve köklenme enerjisiyle titreşir. Abacılar, hayatın zorluklarını kararlılıkla göğüsler, sorunlara pratik çözümler getirir ve çoğu zaman çevresinin kriz anlarında sığınılacak limanı olurlar.
Duygusal olarak sağlamdırlar. Kolay kolay pes etmezler. Yaşadıkları her deneyimi bir olgunluk dersi olarak içselleştirirler. Kültürel olarak Abacı ismi, Anadolu'nun folklorunda, şiirlerinde, halk hikayelerinde ve deyimlerinde dayanıklılık, çalışkanlık ve güvenilirlik sembolü olarak geçer. Abacı gibi sağlam, abacı kadar üretken tabirleri, ismin temsil ettiği değerlerin toplumda ne kadar köklü olduğunu gösterir. Numerolojik olarak dörtün enerjisi, abacının hayatında disiplin, köklenme, güvenilirlik, istikrar ve çalışkanlık temasını öne çıkarır. Abacı, hayatında genellikle aile ve iş bağlarını güçlendirme, çevresine destek olma ve her durumda ayakta kalma eğilimindedir. Kehribar taşının kalp ve timus bezi yakınında taşınması, abacının negatif enerjilerden korunmasını, ruhsal ve bedensel dengesini korumasını sağlar. Toprak kahverengisi rengin hayatındaki etkisi, abacının hem kendine hem de başkalarına huzur, güven ve pozitif enerjiyle yaklaşmasını mümkün kılar. Sedir ağacı kokusu, abacının ruhunu besler, zihnini açar ve stresli zamanlarda iç huzurunu destekler. Kekik bitkisi ise, abacının yaşamında dayanıklılık, sadelik ve arınma temalarını güçlendirir. üç yüz doksan altı hertz frekansı, abacının köklenmesi, içsel güveni ve motivasyonu için mükemmel bir titreşimdir. Bu frekansta yapılan meditasyonlar ya da müzikler, abacının ruhsal gücünü ve yaşam enerjisini tazeler. Abacı isminin harf sembolizmine bakarsak, A harfi başlangıç, canlılık, liderlik, B harfi güç, köklülük ve dayanıklılık, A harfi tekrarında süreklilik ve yenilik, C harfi çeviklik, pratik zeka ve çözüm üretme, Ü harfi ise içsel ışık, sadelik ve bireysellik anlamı taşır. Bu harflerin birleşimi, abacının karakterinde hem köklülük hem de yenilik, hem üretkenlik hem de sadelik ortaya çıkarır. Abacının olumlu yönleri, çalışkanlık, sadelik, üretkenlik, pratiklik, güvenilirlik, dayanıklılık ve toplumsal duyarlılıkla şekillenir. Abacı ismini taşıyanlar, hayatlarında genellikle ilham kaynağı olur. Çevrelerine yardım ve moral verirler. Dostluklarda sadık, ilişkilerde güvenilir ve ailede ise koruyucu ve birleştiricidirler. Olumsuz yönleri ise bazen inatçılık, aşırı gelenekçilik, yeniliklere direnç veya kendi görüşünde ısrar etme olabilir. Abacılar, bazen köklerinden kopmakta zorlanabilir. Değişime kapalı olabilirler. Ancak bu yönlerini dengelemeyi öğrendiklerinde, içsel güçlerini ve üretken enerjilerini çok daha güçlü bir şekilde ortaya koyarlar. Abacı ismini taşıyan bir çocuk, küçük yaşlardan itibaren hareketli, paylaşımcı, lider ruhlu ve çözüm odaklı olur. Okulda grup projelerinde öne çıkar, arkadaşlarına yol gösterir, zor anlarda moral kaynağı olur. Büyüdükçe, abacının hayatında önemli dönüm noktaları, genellikle aileyle ilgili sorumluluklar, bir topluluğa öncülük etmek ya da yeni bir işte başarı sağlamakla ilgilidir.
Kadersel sınavları ise kendi köklerini koruyup yeniliklere açık olmak, inatçılığı dengelemek, duygusal katılığı yumuşatmak ve aileyle toplum arasında köprü kurabilmektir. Her sınavdan sonra Abacı daha olgun, daha bilge ve daha empatik bir insan olur. Bilimsel olarak, çalışkanlık ve dayanıklılık enerjisi yüksek insanların hem sosyal ilişkilerde hem de iş yaşamında daha başarılı olduğu gösterilmiştir. Abacı gibi üretkenlik ve köklülük enerjisi taşıyan bir isim, sahibinin hayatında hem içsel huzur bulma hem de başkalarına ilham olma potansiyelini artırır. Kültürel olarak ise Abacı ismi hem Anadolu'nun hem de Türk kültürünün şiirlerinde, fıkralarında ve halk hikayelerinde çalışkanlık, dayanıklılık ve güvenilirlik sembolü olarak anılır. Sonuç olarak, Abacı isminin enerjisi, üretkenlik, dayanıklılık, sadelik, çalışkanlık, pratiklik, köklülük ve toplumsal aidiyetle bütünleşir. Elberinin yaratıcı enerjisi, kehribar taşının koruyucu şifası, toprak kahverengisinin sadeliği, sedir ağacının huzuru, kekik bitkisinin arındırıcılığı, dört sayısının sağlamlığı ve üç yüz doksan altı Hertz'in köklenme frekansıyla abacının kaderi şekillenir. Olumlu ve olumsuz yönleriyle Abacı, hayatı boyunca hem kendine hem de çevresine ilham olur, iz bırakır. Her Abacı, kendi masalında Anadolu'nun köklü çınarı gibi, kökleriyle geçmişe, dallarıyla geleceğe uzanır ve emeğiyle dünyayı güzelleştirmeye devam eder. Ve Abacı mantrasını kalpten tekrarladıkça, içsel üretkenliğini ve çalışkanlık enerjisini dünyaya yansıtmaya devam eder.